Başlayalım.
Instagram başladı mı?
Hı hı.
Tamam, biliyorum. Herkese merhabalar.
Başla.
Bugünkü yayınımızda Ercan Bey'le birlikteyiz. Nasılsınız?
İyidir, sağ ol. Ceren'cim sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. İsterseniz hemen haberlerimizle başlayalım.
Başlayalım.
Kervan Gıda tarafında gelen bir haberimiz var. Dreyef kurutulmuş gıda sanayini satın aldı. Toplam 2500 nominal değerli paya tekabül ediyor.
Hı hı.
İlgili payın değeri ise 505.583 euro olarak belirlendi.
Evet, yani yaklaşık yarım milyon euroya yeni bir şirket aldı Kervan Gıda. Kervan Gıda'nın yaptığı açıklamaya göre bu soğutulmuş dondurularak kurutma alanında Türkiye'de faaliyet gösteren bir şirket ve bu şirketi alarak onların bu jeli şekerlerinin katma değerini arttıracağını, yani daha böyle pahalı şey, yani biraz daha normal jelibondan daha böyle kaliteli bir şeker yapacağız diyor.
Hı hı. Hı hı.
Kervan'ın hani bu tip bu anlamda yatırımları güzel. Yani hem yurt dışı yatırımlar var hem yurt içinde de yatırımlar var. Yani tabii şeker sektörü <laughs> şekerleme olarak bana biraz uzak bir iş ama tabii eskiden böyle bayram etkisi olurdu Kent Gıda, herhalde Kervan Gıda'da da olur.
Olumlu bir haber. <laughs> Bayrama da giriyoruz. <laughs> Alarko tarafında gelen bir haberimiz var. Alarko Holding'in bağlı ortağı Alarko Tarım, Bayburt Tarım'ın %100'e sahip olacak şekilde bir pay alım sözleşmesi imzaladı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hisse devrinden sonra 50 milyon TL olan sermayesini 300 milyon TL'ye çıkarmayı planlıyor.
Evet. Yani bu daha önceden gelen bir haber. Sadece bir değişim var orada. Yani zaten daha önce ödenmiş bir para.
Hı hı.
Oradaki borcu sermayeye aktarıyorlar. Yani şirketi etkileyebilecek bir haber değil.
Hı hı.
Onu söyleyelim.
Tamamdır. Vestel tarafında ise dolaylı bağlı ortağı olan Vestel Holland, İsveç merkezli Silinda'nın tamamının satın alımı için sözleşme imzaladı.
Hı hı. Hı. Evet.
Toplamda 25.000 adet paya tekabül ediyor.
Bu önemli. Vestel yurt dışında özellikle Kuzey Avrupa tarafına açılmak amaçlı bu yatırımı yaptığını söylüyor.
Hı hı.
Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Son günlerde zaten Vestel'de bir hareket vardı. Bakalım bunun etkisi, onu göreceğiz.
Tamamdır. İsterseniz BIST 100'ün teknik analiziyle başlayabiliriz.
Tabii başlayalım. Bu arada biz de şunu geçeyim ben. Bugün her şeyi kendi yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Şu anda görüyor olmaları lazım YouTube.
Hı hı.
Şimdi Ceren'cim, yani dün pozitif.
Dün pozitif kapattık günü.
Aslında şöyle, bizim BIST 100 için çok alışageldiğimiz bir gün yaşamadık.
Hı hı.
Çünkü bayram öncesinde genellikle BIST 100 sakin olurdu.
Satış ağırlıklı.
Yani hacimsiz, sakin böyle, yani açılsa da olur, açılmasa da olur bir günü yaşardık.
Hı hı.
Dün bir kere hacim vardı, bir de iştah da vardı. Ama bence dün için en önemli olan şey bir kere sanayi grubunun artık hani tabiri yerindeyse topa girmesi.
Hı hı.
Yani daha önce hep banka, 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 holding, holding, holding. Dün mesela Koç ve Sabancı'ya gelen satışa rağmen endeks kuvvetli artıda kapattı ve bu kuvvetli artıyı da sağlayan sanayi grubuydu.
Evet.
Bence bu asıl pozitif tarafta olan durum bu. Yani banka öncülüğünden çıktık. Bu bence çok pozitif bir gelişme. Hatta gördüğünüz üzere bankaların dün çoğu ekside kapattı.
Hı hı.
Şimdi 9800'e yakın bir kapanış ama bunu istersen dolar bazlı bakacak olursak bence daha anlamlı olacak. Bu bizim dolar bazlı grafiğimiz ve dün 305 dolardan kapattık. Hatırlayacak olursak Şubat ayındaki zirve de bu bölgelerdeydi. Sonra bir sert bir geri çekilme olmuştu.
Hı hı.
Ama bence içinde bulunduğumuz momentumla ben 313 ile 315 dolar bölgesine doğru bir hareket, yani şu kanala doğru bir hareket olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Buradan bir kar realizasyonu gelebilir ama bu aşamadan sonra bence 300 dolar seviyesi destek olmalı.
Destek.
Eğer 300 geri çekilmelerde 300 destek olarak çalışırsa
Hı hı.
bence daha güzel, daha yani şimdi hani şimdiden söylemek zor. Ama 320 40 350 dolarlara da gidebiliriz ama onun için yabancı desteği lazım. Yani yabancı alımlarının geldiğini görmek lazım. Dolayısıyla bence mevcut görüntü oldukça, yani oldukça doğrusu cümle doğru olmaz.
Hı hı.
Çok iyi bir görüntü var şu andaki endekste.
Evet.
315 bölgesine doğru geliriz. Orada bir kar realizasyonuna büyük olasılık karşılaşacağız. Şöyle düşünüyorum ben. Aslında jeopolitik risklerin arttığı bir dönem içinde işte belirsizlik, bir seçim belirsizliği yaşandı, o oldu, bu oldu.
Hı hı.
Buna rağmen endekste ciddi bir iştah var. Böyle bir iştah varken hani faydalanmak lazım.
Bu kadar alış olması, evet.
Ama şu Hatayı da yapmamak lazım. Böyle durumlarda genellikle en arkada kalan, yani mesela pozisyonu yoksa en arkada kalan kağıdı tercih ediyor yatırımcılar.
Hı hı. Evet.
O bence doğru değil.
Kesinlikle.
Bir kere endeks 100, hatta mümkünse endeks 30 içinde kalmak lazım.
Hı hı.
Ve orada da mesela hala 200 günlük ortalamasının altında olan kağıtları ya da 100 günlük ortalamasının altında olan kağıtları değil, daha böyle yukarı taşınmış kağıtları tercih etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu mesela geçtiğimiz günlerde gördük. Yani banka çok yukarıda çok yukarıda dedik ama her gün bir %5, her gün bir %3 yapa yapa üstüne koya koya gitti.
Evet.
Dolayısıyla bu dönem yan kağıt dönemi değil. Yani endeks 100'ün dışında kalmak hiç anlamlı değil.
Hı hı.
Endeks 100'ün içinde temel yapısı sağlam hisselerde kalarak bu yükselişten faydalanmak lazım. Maceraya girmeye bence gerek yok. Hazır güzel bir fırsat varken bu fırsattan bence yararlanmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, değerlendirelim. İsterseniz bir de bankacılık sektörüne bakalım bahsetmişken.
Bakalım. Banka endeksi yani dün zayıftı ama yine de yukarıdaydı. X bankacılık güzel.
Hı hı.
Mesela hazır açmışken sanayi endeksi. Şimdi bak şöyle göstereyim.
Evet.
Hocam bak bu bankacılık endeksi bu tarihi zirveye ulaştı.
Hı hı.
Mesela bak bu Şubat zirvesi, görüyor musun?
Hı hı.
Bu Ekim zirvesi. Her seferinde üzerine koya koya gitti.
Koya koya devam et.
Şimdi bak sanayiyi açacağım. Sanayi endeksini açacağım. Görüyor musun? Biz hala sanayi endeksinde Şubat zirvesinin altındayız.
Geçememişiz.
Ve buradan buraya da nereden baksan bir %3-3,5 var.
Hı hı.
Yani her şey dursa sanayi %3-3,5 yapsa zaten endeksi yukarı taşımaya değer.
Çok olumlu olur.
Hizmete bakalım.
Hı hı.
<clears throat> Bak hizmet daha yeni geçiyor, görüyor musun? Yani BİM, Migros, Türk Hava Yolları bunların hepsi hizmet grubundalar.
Evet. Çok.
Bu daha yeni geçiyor. Sanayi daha Şubat ayı zirvesinin altında. Dolayısıyla eğer sanayi öncülüğünde bu iş yukarı devam edebilirse Ceren, yani 10.000 rakamı çok uzak bir, zaten 9.000, 8.000, 9.800'deyiz.
Çok uzak değil, evet. <laughs>
Güzel bir görüntü var gibi görünüyor.
İsterseniz teknik analiz hisse önerilerimize devam edelim.
Bakalım.
Bugün Akçansa, Aksigorta ve Petkim önerisinde bulunduk. Akçansa ile başlayabiliriz. Geçtiğimiz aylarda bilançosu, net karı bayağı iyi geldiğini hatırlıyorum ben.
Ya bir dipten dönüş formasyonu var.
2 milyar 370 bin civarındaydı.
Kısa vadeli ortalamaların üzerine çıkabilmiş durumda.
Hı hı.
Yani bu dönüşü güzel yakalamışlar. Eğer 151 üzerinde kalabilirse kağıt yukarı momentumlanır.
Evet. Biz de hedef fiyat olarak 156, zarar keste 147 olarak belirtmişiz.
Evet. Evet.
Aksigorta ile devam edebiliriz.
Aksigorta bence güzel bir formasyon tamamlama aşamasında. Dikkat edersen şu 6.90'lar görüyor musun?
Oradaki direnci kırarsa, evet.
Bunu kırıp yukarı gidebilir.
Hı hı.
Sigortalar için hep şunu söylüyoruz Ceren, hatırlarsan. Yani sigorta sektöründe bence bu yılın ilk yarısına kadar sigorta sektöründe kalınabilir.
Hı hı.
Niye? Çünkü elde nakit var ve bunu %50 faizle her gün değerlendirebiliyorsun ve her gün büyütüyorsun.
Evet.
Ama benim kafamdaki soru şu. Yılın ikinci yarısına doğru eğer bu parasal sıkılaştırma tedbirleri devam ederse
Hı hı.
insanlar sigorta mecburi olanlar dışında sigortalarından vazgeçer mi? Asıl soru bu. Yani zorunlu tarafı yaptırırsın da kaskoyu acaba yaptırır mısın?
Evet.
Acaba yıllardır yaptırdığın yangın sigortasından bu sene vazgeçer misin?
Hı hı.
Çünkü yani bu parasal sıkılaştırma tedbirleri insanların belli yerlerde zorunlu tasarruflarına neden olacak.
Evet.
Bu tip zorunlu tasarruflar da sigorta olumsuz etkilenebilir ama yılın ilk yarısına kadar bence zaten mevcut kasadaki parayı <clears throat> her gün bu şekilde değerlerse zaten karlılık uçup gidiyor yani her gün.
Hı hı. <laughs> Evet. Hedef fiyatımız 7.25, zarar kesti 6.85 olarak belirtmişiz. Petkim'de devam edebiliriz. Petkim yatırımcılarımızın da çok merak ettiği bir hisse.
Petkim. Ya şöyle söyleyeyim. Petkim şurada biliyorsun bilanço açıkladı.
Hı hı.
Biraz enflasyon muhasebesinden ciddi bir hit yedi. Yani burada çok ağır bir satış yedi bence Petkim.
Evet.
Ama açık söyleyeyim, hani bu bilanço tamam. Hadi bilanço kötü, dip kar kötü geldi. Okey.
Hı hı.
Şirket de aslında 2024 için çok olumlu konuşmadı. Hani tüm bunları toplasan yani bir kağıdı 22 liradan 18 liraya düşürecek bir yapı değildi bu. Burada bir garip bir şey oldu bence.
Hı hı.
Çok da ben anlam veremedim açıkçası. Hani düşersin de bir tane taban yersin iyi ama yani neredeyse 2-3 tane taban yedi kağıt.
Evet. Tamam. Hı hı.
Şimdi de onu aynı şekilde benzer bir şekilde toparlıyor. Boşlukları üzerinde kaldığı sürece bu boşluk doldurma hareketi devam edecektir.
Hı hı.
Büyük olasılık 21.30 lira doğru devam eder.
Gapleri alır.
Ama bu biliyorsun bizim teknik analiz anlamında bir önerimiz.
Hı hı. 21.15 hedef fiyatımız, 20'de zarar kes olarak.
15 hedef. Yani buradaki büyük olasılık boşluk doldurma hareketini temel alarak arkadaşlar şey yapmış.
Hı hı.
Yani şöyle, ben Petkim benim favori kağıdım değil ama bu kadar sert satış yedikten sonra Petkim'e girmek Temel analiz açısından, yani uzun vadeli açısından bence biraz erken.
Hı hı. Evet.
Teknik açıdan bak, tamam buraya bu boşluğu doldurma hareketi alınır.
Evet.
Tamam, bunda bir itirazım yok ama yani şu satışın sıkıntısı bir süre böyle yatay bir giderek görebiliriz.
Hı hı.
O yüzden temel analiz açısından ya ben uzun vadeli şu endeksin yükselirken gidecek bir kağıt arıyorum diyenler için bence Petkim çok uygun bir hisse değil.
Instagram tarafından Pegasus soruldu. Onunla devam edebiliriz.
Bakalım. Pegasus suskunluğunu dün bozdu. Çünkü bak şöyle bir şey göstereyim sana. Dün ben bunu merak edip bakmıştım. Bak Pegasus böyle Türk Hava Yolları yapacağım. Yani bir tane Pegasus'la kaç tane Türk Hava Yolları alabiliriz?
Hı hı.
Ve bu grafiği daha rahat görebilmek için haftalık yapacağım. Yani şöyle söyleyeyim. Son 2022'den bu yana bir Pegasus Türk Hava Yolları eşitliğinin dip noktasındayız.
Hı hı.
Yani bir Pegasus ne zaman 2.8 Türk Hava Yolları'na denk gelirse, 2.7 Türk Hava Yolları'na denk gelirse ondan sonra Pegasus daha hızlı değer kazanmaya başlıyor ya da daha az düşmeye başlıyor.
Hı hı.
Şimdi bu dibi yakalamış kağıt.
Evet.
Büyük bir olasılık Türk Hava Yolları bu aşamadan sonra 1 gidecekse Pegasus 1.2 gidecek, 1.3 gidecek gibi görüyorum ben.
Hı hı. Katlayarak.
Pegasus biraz daha bu anlamda şanslı ama tabii endeksi domine edebilecek bir hisse değil. Yani endeksi domine etse ne eder?
Hı hı.
Türk Hava Yolları eder ama bence bu aşamadan sonra Pegasus'ta hani böyle şey olur ya, bisiklet yarışlarında öndekinin arkasına sığınırsın ki rüzgarı yemeyesin.
Hı hı.
Şu anda Pegasus onun şeyinde arkasında gidiyor Türk Hava Yolları. Ama bence önümüzdeki günlerde Türk Hava Yolları'ndan daha çok prim yapma şansı var. Hep yatırımcılarıma da söylüyoruz. Bu yıl mutlaka bir tane havacılık şirketi portföyünüzde olsun.
Hı hı.
Mutlaka. Yani çünkü işler iyi gidiyor havacılık tarafında. Ya Türk Hava Yolları ya Pegasus. Yok onlar olmadı Tava Havalimanları.
Hı hı.
Ki en iyi sezonlarına geliyorlar.
Evet. Tatil sezonu.
Hiç uçak bileti baktın mı bayağı?
<laughs> Evet, baktım çok pahalı.
Evet. Evet.
<laughs>
Yani bırak, ben sana şöyle söyleyeyim. Mayıs ayında mesela git Antalya'nın hafta içi uçuşlarına bak.
Evet.
Şey yok yani.
Yer yok.
Business class kalmış artık yani.
Evet.
Sadece şeyler yok.
Doğru.
Dolayısıyla işleri iyi gitti çok net.
<laughs> Kesinlikle.
Bir de tabii biz yurt dışına bakıyoruz yani. Yurt dışının daha inanılmaz iyi.
Evet, yurt dışı seferleri daha farklıdır.
O yüzden kalalım.
Alarko'yla devam edebiliriz.
Alark şöyle burada da çok güzel bir yatay trendin, yatay kanalın kırılım hikayesi var burada.
Hı hı. Kırılım. Evet.
Dün de dikkat edersen biraz geri çekilse de yine de kapanış bravo, çok güzel üstünde kapattı.
Yine üzerinde.
Şimdi biliyorsun bu tip yatay kanallar kırıldıktan sonra bu kanal boyunca kanal boyu kadar bir hareket olur.
Hı hı.
Yani 115'ten 135'e 20 lira koy üstüne kaç olacak?
Evet.
155.
155.
Böyle bir hedefi koyabiliriz. Alarko benim beğendiğim, grup olarak beğendiğim hisselerden bir tanesi.
Hı hı.
Özellikle bu enerji yatırımları nedeniyle, yani enerjiden kazanan bir holding. Eğer hani elektrik fiyatlarındaki olası artış ihtimali Pegasus'u, pardon özür dilerim, Alarko'yu olumlu yönde etkiler ama mevcut haliyle de bence güzel bir görüntüsü var Alarko'nun.
Hı hı. <laughs> Alakayı. Hı hı.
Ben olsam portföyümde tutarım yani.
Çimsa'yla devam edebiliriz.
Çimsa. Şimdi Çimsa 200 günlük ortalamadan bir dönüş yaşamış.
Hı hı.
Gördüğün gibi şuradan bir dönüş. Ama bütün hareketli ortalamaların kesiştiği bir bölge var şurası 32'ler. Görüyor musun?
Evet.
Şimdi
Bunun üzerine.
Ceren, yani bu tip direnç, yani bu kadar hareketli ortalama kesişmişse burası biraz kuvvetli olur.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu 32 30 onlar, pardon 33 onlar biraz sıkıntı yaratabilir kağıtta. Ama kalkıp bütün satış baskısını bu 31.80'lerle falan karşılayabilirse, şuralarda 31.60'larda karşılayabilirse satış baskısını, bu direnç kırılıp yoluna devam eder diye ben düşünüyorum.
Hı hı.
Ya aslında şöyle, çimento grubu çok geçen yılın favori hisselerinden bir tanesi. Yok kentsel dönüşüm, yok deprem bölgesinin yeniden yapılandırması falan.
Hı hı.
Bunlar biraz erken yol aldılar ve bu dönemde de bu kredi faizlerinin çok yukarıda olması konut sektörünü biraz zorluyor.
Evet.
Dikkat edersen GYO'larda da benzer böyle bir suskunluk var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu senenin gözde sektörlerinden biri çimento bence olmayacak. Görüntü o.
Hı hı.
Hisseye ben kötü hissedemem. Yani Çimsa bence bir kötü hisse değil ama şuradaki 33'ün kırılması lazım ki kağıt rahat yukarı yapabilsin bence.
Evet.
Evet.
Ereğli ile devam edebiliriz.
Edelim. Bir de YouTube'dan da Doğaç gelmiş. Ona da bakalım mı?
Tamam. Onu da not aldım ben.
Ereğli.
Hı hı. Ereğli ardından Doğaç'la devam edelim.
Ah, yanlış yazdık.
Şimdi Ereğli biraz tabii küskünler ordusunun olduğu bir hisse. Tabii çok uzun yıllar yani endeksi tek başına domine etti. Yatırımcısını da çok mutlu etti. Ama tabii Ereğli'nin geçen yıl için iki tane büyük sıkıntısı var. Bir tanesi hala devam ediyor.
Hı hı.
Demir cevherindeki fiyat düşüşü. İkincisi de tabii geçen sene İskenderun'da yaşanan deprem kağıdın en büyük iştirakini de <clears throat> sıkıntı yaşamasına neden oldu. Ama yani okuduğumuz bütün raporlar artık en kötünün geride kalmaya başladığını bize gösteriyor Ereğli'de. Bu açıdan bir şansı var kağıdın. Ama dikkat edersen şu azalan, daha önce yükselen trend, dikkat edersen güzel çalışmış.
Trende. Hı hı.
Şimdi büyük bir olasılık kısa vadede bu yükselen trendin bu 43 kaç oluyor? 70.
Evet.
Bu bölgede kağıda bir direnç yapmasını ben beklerim. Ki orada da zaten 100 günlük ortalama da var.
Hı hı. Bir. Evet.
Bu da burayı biraz sıkıntı yaratıyor. Ama en azından Ceren şu 200'ün üzerine dün çıktı.
Hı hı.
Yani çok şükür.
Evet.
Yani 200'ün üzerine çıkması en azından bir parça olumlu.
Hı hı.
İnşallah kağıt 41,5'un üzerinde kalarak 200 günlük ortalamanın üzerinde tutunma başarısını gösterir.
Doğaç'la devam edelim o halde.
Edelim. Evet. Çok güzel bir rally kağıtta. Mesela ben burada kendi yanılgımı söyleyeyim. Ben bu sene otomotiv satışları iyi gitmez bu kadar yüksek faizler varken diyordum ama ilk 3 ay rakamları geçen <laughs> sene çok üzerinde geldi.
Hı hı. Evet.
Bu açıdan kendi adıma bir ben yanıldığımı söyleyeyim. Yani Doğaç'ı mesela bu sene bu kadar iyi performans göstereceğini düşünmedim.
Hı hı.
Yani sağlam bir rally var. Böyle durumlarda ne yapmak lazım? Mesela bir dolar bazlı grafik bakalım. Belki bize bir şey söyler.
Tabii.
Bir dolara böyle bakalım ne olacak. Evet, tarihsel olarak en fazla kaç doları görmüş?
Hı hı.
12 dolar.
12.
12, 12.20.
Hı hı.
Tarihsel olarak en yüksek zirvesi bu. Hani bir kez daha oralarda bir zorlanabilir mi? Evet. Yani dolar bazlı grafikler bize en azından bunu gösteriyor.
Tüpraş merak edildi. Onunla devam edebiliriz. Bugün çok fazla soru geldi. <laughs>
Aslında bugün tatil ya.
Evet. <laughs>
Tüpraş bence güzel bir görüntü veriyor.
Hı hı.
Yani şöyle söylemek lazım. Bütün bu kanalları tek tek böyle aşarak gidiyor kağıt. En son şu 175 kanalını kırdı. Hatırlıyor musun? Bak şu bölgedeki kanal var ya, şurası.
Evet.
Şu bölgeyi kırdı ve yukarı böyle çok emin adımlarla hacimli bir şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Az önce yaptığımız gibi yine basit bir analiz yapacak olursak 160, 175, 15 lira koy 175'in üzerine, değil mi?
Evet.
190'a doğru kağıt yoluna devam ediyor.
Devam ediyor. Hı hı.
Bu sene açıkçası söylüyorum, rafineri marjları da aslında Tüpraş kendi verdiği rehberlikte çok böyle umutlu olmadığını söyledi ama bu Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle kapatılan oradaki rafineriler birazcık bunun işine geliyor.
Hı hı.
Şu aşamada da bence ondan yararlanıyor. Ve güzel bir momentum kazanmış. Büyük olasılık 190'a doğru kağıt ilerleyecek.
Çok teşekkürler. O halde bugünlük bu kadar diyelim.
Biz teşekkür ederiz.
Seans açılışımıza da az kaldı. Herkese şimdiden iyi bayramlar diliyoruz.
Peki.
İyi hafta sonları.
Ben de iyi bayramlar diliyorum. Mutlu, sağlıklı, bütün sevdiklerinizle tatlı bir bayram olsun.
Evet. <laughs> İyi bayramlarınız olsun.
Haftaya pazartesi.
Haftaya 15 Nisan'da pazartesi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.